İkolojik'ten selamlar. Bugün sizleri bu ekranda karşılıyorum dostlar. Ee, biliyorsunuz oyunumuza yeni bir etkinlik geldi. Ee, bu yeni etkinlikte şuradan giriyorsunuz. Hemen göstereyim. Ee, etkinlik ve el yazmasının üstünde sandıkları aç ve iPhone on üç Pro Max kazan etkinliği. Ee, gerçekten Arena of Valor e, sağlam yatırımlar yapmaya başladı. Oyunu güzelleştirmeye başladılar. Gerçekten e, müthiş şeyler veriyorlar. Oyuna her gün giriş yaptığınızda bir tane sandık alıyorsunuz. beş ve beş ya da rütbeli bir oyun oynadığınızda bir tane sandık alıyorsunuz. Oynadığınız bir oyunu paylaştığınızda bir tane sandık alıyorsunuz. Ve şu anda e, ekranda gösteriyorumdur. Instagram ya da Facebook hesabından Arena of Valor sayfalarındaki postlardan bugünün mesela şanslı kodu Lucky'di. Burada kod gir kısmına büyük harflerle Lucky yazdığımda, ki ben sabah aldım, e, üç tane daha sandık alıyorsunuz. Bu sandıkları açtığınızda size hero'lar, hero jetonları, e, kostümler ya da iPhone on üç Pro Max, e, kulaklık, klavye gibi ödüller var. Ödül havuzu gerçekten çok geniş. E, İnşallah şanslı olana, ihtiyacı olana, ruhu güzel olana ve mutlu olana çıkar diyelim. E, benim de bir tane sandığım var. beş ve beş bir oyun tamamladım. Sandığımı aldım. Bakalım ne çıkmış. Tebrikler, ödüle e, yaygın hero jetonu, on tane hero jetonu verdi. Ve bu etkinlik boyunca ben iki gündür bu etkinliğe katılıyorum. iki tane yeni hero aldım. kırkar kırkar falan jeton veriyor. Yani e, mutlaka etkinliği tamamlayın, kaçırmayın derim. Üstüne de dedim ki madem bu etkinliği de anlatmışken bir tane de yüksek elo gameplay çekelim. Gameplay'de görüşmek üzere. Selamlar. Şimdi şuradan set üç diyeceğiz. Okey diyeceğiz. Ee, fiziksel saldırıyı aldık. Birinci skillimizi güçlendirdik. Ee, aşağıya doğru gidiyoruz. Ya normalde Erol'u ben jungle oynuyorum. Ee, ama adam e, Elendor aldı, ben jungle gideceğim dedi. Ee, o yüzden şey yapamadım ya. Yani mecburen e, solo lane'de oynamak zorunda kaldım. Yapacak bir şey yok abi. Kanka benim gitmemi bekleseydin de öyle kesseydin ya. Karşımızda da Riktor var. Kimi zaman sıkıntı, kimi zaman bence saçma bir hero. Riktor hakkında kafam çok karışık. Kanka nelerle uğraşıyorsun sen kanka? Geldim. Güzel, bizim takım first blood aldı. Çok iyi. Ben direkt aşağıya farm'a gidiyorum. Karşı takım bence bizim takıma göre e, bu oyun daha iyi ya. Ben şeyi beğenmiyorum ya. E, Freita'yı beğenmiyorum. Neden bilmiyorum. Bence çok kullanışlı bir hero değil. Ama oynayanı var. Hatta oynayanı pis oynuyor yani. Hiç affetmiyor.
Benim muhtemelen öğretisine en son çekeceğim hero falan olabilir yani. Ay kanka ben seni hiç fark etmedim ya. Ben konuşurken orada... Şimdi yakıştı mı sana bu hareket? Flash mı girdin sen? Yazık kafana.
You have defeated an enemy. Executed.
Abi çar yürüdü. Vallahi çar yürüdü. Ben şey yapmadım. Kendi kendine yürüdü. Bakalım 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 bakalım. Victor'la aramızda ne kadar para farkı var? Çok da yokmuş lan. yüz gold, iki yüz gold. Aha ayrı bulduk. Kanka ben şu farmlardan olmayayım be. Geldim lan, geldim geldim. Direkt fight giriyorsunuz. Tamam, zıplattım ben onu. Oy helal lan Elendor.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
Onu da kestik mi? Kanka. Ejderi alalım bari, ejderi.
An eye on a attack Abyssal Dragon.
Try for helping. Kanka yemin ederim doğru söylüyorsun ama orada biz sana gelseydik e, ayrı hepimizi keserdi. Bak çok samimiyim, ayrı hepimizi keserdi. O yüzden bize try for helping falan filan atarlar yapma.
Onslaught.
Biz de biliyoruz sana yardım etmemiz gerektiğini. Biz de sen ölme istiyoruz tabii ki ama sıkıntı oluyor. Hadi lan Joker. Avcıyı da almışız. Ben bu kulenin içinden geçebilir miyim?
An enemy has been defeated.
Gerisi sizde kanka, ben daha ne tanklıyım ya. Şimdi ayrıyı göremiyorum. Ee, o sebepten dolayı burayı pushlayıp pushlamamak konusunda haksızım diyecektim. Ayrıyı gördüğüm gibi tüydüm. <laughs> Ya direkt direkt tüydüm. <laughs> Şu avcının gazabı gitmeden bir kule almak istiyorum ya. Rahat alıyorsun ya zaten ilk kuleyi bir dakika beşten sonra rahat alıyorsun da. Şimdi bunlar bana geliyor ya.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Kardeşim o işler o kadar kolay değil. Ama Allah'tan orada Riktor bize dalmadı. Tamam geldim oraya. Hop çıktım direkt.
You have defeated an enemy.
Ömer'i aldığım gibi.
An ally has been defeated.
Ayrıya dön, ayrıya dön.
An ally has been defeated.
Ben burada öleceğim.
Enemy double kill.
Ben burada öleceğim. Adamlar çok kaçak göçek oynuyor ya. Şey yapmıyorlar yani, full safe takılıyorlar. Normalde e, onların olduğu pozisyonda bizim takım olsaydı şu an e, karşı inhibitörde adam kesmeye çalışıyordu. Ama e, garip bir şekilde adamların takımı geri düşünce base'de kalıp farm yapmayı tercih ediyorlar. Gerçekten enteresan.
Enemy has been defeated.
Bak mesela Omar, Omar kafası, Omar mesela dive atıyor o kadar geride olmasına rağmen.
An enemy has been defeated.
Helal olsun adama. Bizim takımda demek ki genelde bu Omar geliyormuş. Kanka nelerle uğraşıyorsun ya?
Your team has destroyed a tower.
Paso kaçıyorsun zaten. Paso kaçıyorsun, ben anlamadım ki. Ne zevk alıyorsun ki böyle oyna? Aha.
Why am I so sad all the time?
Ne oldu lan?
Enemy has been defeated.
Adam pes etti lan. Siz yeteri kadar uğraştınız, helal olsun size falan dedi herhalde, anlamadım.
An ally has been defeated.
Gildur da enteresan bir iş yaptı. Ben de enteresan bir iş yaptım.
Defeated.
Kanka.
Enemy
Oğlum bu adamlar bir anda dört beş kişi oluyor. Bizim takım niye olmuyor ya?
You have defeated an enemy.
Ay ay.
Why am I so sad all the time?
Joker yine bizde değil. Evet, adamlar yine beş kişi.
Enemy has been defeated.
Kesemediler ama e, bizim takımı dağıtacaklar gibi duruyor. Bakıyorum, Elendor öldü.
Enemy has been defeated.
Oo! Güzel. Bir verdik, iki aldık. Enteresan. Ben şuradan şurada da alırsam güzel olacak.
Güzel, tamam. Avcıya girelim. Avcı, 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 avcı bak. Elendor girdi abi. Takıma yardım edin. Objektif, objektif. Al avcıyı. Süper. Zıplattım ben. Süper, bir kill daha. Helal, o da öldü. Süpersiniz abi. Avcıyı da saldınız. Redleri var mı? Hop. Red'i de alacağız. Bakın teamfight yapmaya başlayınca ne güzel şeyler yapabiliyoruz. Güzel, bu kuleyi de aldık.
An enemy has been
Hop, şunu da bir zıplatayım ben şuradan. Bir kule daha muhtemelen alabiliriz. Hop, bu kuleyi de aldık. Hatta hatta oyunu bitirebilir miyiz lan? Süper, bunu da aldık.
Legendary.
Internet connection. Protect our tower.
Hop, sen de gittin.
Internet connection.
Hadi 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 hadi. Yes be! Oh! Keyifli bir maç oldu. Bir sürü hataları gördüğümüz, bir sürü de e, güzellikleri gördüğümüz, ya tek bir team fight'a maç bitirebiliyoruz. Tek bir hataya. Anladınız mı? Yani o yüzden e, takımınızla gezin, yardım etmeye çalışın. E, videoyu buraya kadar izlediyseniz bir beğeni bir de yorum yeterli. E, çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.